Arkadaşlar e, sizlerle beraber oyun ismini unuttum. Değişik bir oyun oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Değişik bir şey yaptım. Polo. İyi. Arkadaşlar çok değişik bir giriş yaptık. Neyse. Oyunumuzun ismini unuttum yine ya. Ses seviyesi. Lan inşallah telif yemez video ha. Arkadaşlar böyle değişik şeyler yapabiliyoruz oyunda. Modifiye edeceğim arabayı. İnşallah telif yemeyiz lan. Biraz kısalım. Modifiye edelim değil mi? Kardeşim de var, ağlıyor burada. O kırmızı yapalım. Kırmızı yakışır. Jantlar. Jantları değiştiremiyoruz. Ee, jantlar şöyle yapmıyoruz. Oy bayağı iyi gözüküyor. Lan hayır, çok düşük. Okey. Çık. Şimdi girebiliriz işte arkadaşlar. Of, şuna bak. Arabamız da şekil arkadaşlar. Polo. Volkswagen mi öyle bir şeydi ismi. Şöyle bas. Piyasa yapalım. Oy. Anana. Of, kaza yaptık. Neyse, dıştan sürmek daha iyi değil mi ya? Normalde içten daha çok seviyorum ama bu oyunda dıştan sürmek daha güzel. Sesi biraz daha kısalım. Oğlum inşallah telif yemez video. Ah, oradan da uçarak geçtik. Şuradan bir tur atalım. Arkadaşlar biz net kaza yapacağız. Böyle giderse. Şuradan basalım bir ya. Kasis vardı. Şöyle. Oy, geçişe bak. Biraz açalım sesi, şöyle fullleyelim. Bak bas yapınca daha hızlı gidiyor. Böyle bastık ki arabayı, çok iyi değil mi? Lan arabadan fırladık. Başka araba mı alsak arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi sizle beraber çok güzel bir şey yapacağım.
Sonra da arabayı değiştiririz zaten. Oy. Aa, ilk defa öğrendim lan bunu. Tamam, güzel bir şeymiş bu da. Öğrendiğimiz iyi oldu. Şöyle inelim. <gasps> Araba gidiyor. Lan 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 dur dur. Neyse gitti arabada ya. Ee, polis de mi var? Yok. Bu ne lan? Uf, bu da iyiymiş de yok, bu sarmaz. Fiyat bu da sarmaz. Bu iş sarmaz. Tamam. Bak bu belki olabilir. Bu. Of, bu çok iyi arkadaşlar. Ben bununla gezerim. Şöyle fullleyelim sesi. Of. Bir de bunu modifiye edeceğiz. Gama mı gama? Yavaş kasisten. Ya arkadaşlar şu an like atmayanlar var, onları görüyorum. Çok ayıp ettim ben o size. Kırmızı yakışır mı? Lan jant değil ya, araba. Yakışmadı. Yeşil yakıştı ya. Yok lan, neresi yakıştı, hiç yakışmadı. Bak bu renk çok yakıştı. Hmm, jantlar tamam, jantları da şu yapalım. Ee, şuradan çok düşük yapalım. Çık ve hazırız. Şöyle şuradan da çıkışımızı yapalım. Bak bak arabamıza bak. Tabii lan, en iyi araba da bizim burada. E, oğlum. Az sonra bir şey yapacağız. Havalı bir gösteriş yapacağız. Oğlum yokuş yukarı da böyle yapmayız be. Çok iyi lan. Açabiliyoruz mu? Açıyoruz. Tamam, açık kalsın. Daha güzel değil mi? Evet. Evimize gideceğiz. Oradan da parka gideceğiz. Ay, yani benzin istasyonuna. Sonra şey yap. Evimize demiş. Benzin istasyonuna bir gidelim. Bu ışık şeyi. Şöyle şuraya gidelim be. Şöyle girelim şuraya. Şöyle nasıl boşalıyorduk ya?
Heh, bak. Şöyle. Olmuyor. Bu da olmuyor bak. Şunda. Yok bununla değil. Şunla çok güzel olur ha. Gel. Burada bir de modifiye edeceğiz. Gel gel. Arkadaşlar çok uzun sürecek. on dakika, onuncu dakikada bitireceğim. Şöyle şarkı. <gasps> Ah, dur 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 dur. Çarpma be kardeş be. Şimdiki arabanın hali ve sonrası. Oy. Arkadaşlar gerçek hayatta da arabaya çok düşkündür. Volta ve motor tarzı şeylerde de çok şeyimdir. Yani şeyim var işte, boşver. Unuttum ismi. İlgim var yani. Oo, bu da bayağı yakışır. Bak bu yakıştı. Yalan değil, yakıştı. Jantlar beyaz. Uf. Jantlar değiştir. Oo. Çok düşük ve okey, arabamız da hazır arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun ismini hatırlarsam söyleyeceğim. Ya! Şu an telif yemeyiz. Şöyle aç arkayı. Of. Oğlum lan. Ya bak şu an çekmiyor araba. Heh. Lan lan yanlışlıkla açtım. Kapat la. Bekleyin bir şey yapacağım. Oy. Arkadaşlar bu video bu videoya yine söyleyeyim, beş like gelirse Brawl Stars, on like gelirse C S G O, on beş like gelirse de Granny. on beş olsun ya. Şuradan bir basma ki. Abi hareketi de yapamadık. Mutsuzum. Dargınım. Durup durup ama dolduracaklar. Şarkı da çok kötü ya. Bak bak. Geçişe bak kasiste. Tofaş olsaydı çok güzel olurdu ama. Şöyle o. Karakterimiz de çok güzel. İsmim P R Cem kırk dört arkadaşlar. Burada Kerem diye çıkıyor ama. Annemin hesabıydı artık benim. Of. Çünkü gerçek hesabımı kaybettim. Ben de bu hesabı artık şey. Nasıl park etsek? Şöyle.
Oy. Oy. Arkadaşlar son on dakika olsun şöyle. Hatta resim çekelim. Nasıldı? Heh, giy. Nasıl oluyordu? Neyse ya. Şöyle direkt on, on iki. Yok olmadı. Lan bu ne? Yanlışlıkla şey yaptım. Arkadaşlar kapıları kapatalım. Tam evin oraya gittiğimizde de video biter zaten. Şurayı da kapat artık. Kapattım. Şurayı da kapat. Gidelim. Yanlış yere bindik. Tam eve gittiğimizde de video bitecek zaten. Arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.